Birileri kendilerince hadis uyduruyorlar, konuşuyorlar. Böyledir diyorlar, şöyledir diyorlar. Hazreti Ali ile alakalı radıyallahu anh hadisler uyduruyorlar. Resulullah aleyhisselam onu kendi yerine bıraktı diyorlar. Kardeşlerim, bunlar o zaman da bu yalanları yayıyorlar. Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya da ulaşıyor bunlar. Buhari rivayet ediyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın yanında Efendimiz Aleyhisselam'ın Hazreti Ali'yi vasiyet ettiğini, kendi yerine bıraktığını zikredince insanlar Hazreti Ayşe nasıl olur diyor. Meta evsa ileyh. Ne zaman peygamber onu vasiyet etti ki? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son 7 gününü Ayşe annemizin evinde geçiriyor. Peygamber aleyhisselam başını göğsüme koydu. Aldım mübarek başını göğsüme dayadım. O halde ruhunu Allah azze ve celle'ye teslim etti. Femeta evsa ileyh. Ne zaman Ali'yi yerine işaret etti? Ne zaman onu yerine bırakan cümleyi sarf etti? Ne zaman onu Peygamber aleyhisselam vasiyet etti? Benim yanımdaydı. Son 7 gününü benim yanımda geçirdi. Ruhunu kucağımda Allah Azze ve Celle'ye teslim etti. Söylemedi böyle bir şey diyor Ayşe radıyallahu anha. Efendimiz Aleyhisselam'a en yakın olan Ayşe radıyallahu anha bunları söylüyor. Kardeşlerim, böyle ifadelere aldanmayın, kanmayın. Elbette Hazreti Ali radıyallahu anh büyüktür. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra onun yerine Ebu Bekir geldi radıyallahu anh. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, sonra Hazreti Ali radıyallahu anhum halife oluyor. Siz dördünü de seveceksiniz. O sıraya göre onlara ilgi, alaka göstereceksiniz. Göstermemiz gerekir. Allah Teala bizleri onların yollarından ayırmaz.